Kurtulup Sinyal Kulesi'ne. Sinyal Kulesi'nden kurtulup uçsuz bucaksız çöle. Little Nightmares 3 Trailer. Selam, ben Kertenkele Çocuk ve bugünkü videomuzda gençler Little Nightmares 3'ün trailerına bakıyoruz. Evet gençler, biliyorsunuz gençler, bu video ikinci trailerını trailer konuşmadan önce ilk önce izliyoruz. Sonra gençler ben trailer'da ki detaylara bakıyoruz. Evet. Mandia Man Namcho. Little Nightmare 3. Hayır. Evet gençler, evet küçük bir, evet gençler, yani şunu söyleyebilirim, yani bu hikaye gençler görüyorsunuz biraz çölde şey yapıyor, geçiyor. Yani bana göre bence gençler ilk önce şöyle başlayacak oyun. Şu hani şey veba maskeli küçük şey çocuk bence hani şöyle kumu şey yapacağız. Hani geçeceğiz. Sonra o gençler şu yazan görüyorsunuz burada yüzden bu o veba maskeli çocuk mesela buradan gelecek. Burada görüyorsunuz gençler yani bir sürü bubble var. Yani bubble var. İşte onu gençler sonra şey bir değineceğim. Dur, nasıl şurası olmasın. Yani şurası. Görüyorsunuz gençler. Burada sonra böyle bir şey oldu.
Evet, gençler şunu söyleyebilirim ben bu yani bavullardan şunu anladım bence. Yani Little Nightmare 3 bence gençler şey gibi olacak. Yani Little Nightmare 1 gibi yani Little Nightmare gençler yani Six adlı karakterimiz bir şey yani ağız denilen bir tesiste uyanıyordu. Ve yani o tesiste sonra yani görüyoruz gençler hani şöyle göstereyim şuradan. Abi, dur bakalım. Burası şurada mı o? Ha, şurası. Biliyorsun gençler dediğim gibi yani ağızda böyle şişko ve canavar ve her önüne yiyen kişilere yemek veren bir yerdi yani. Little Nightmare'de bir de öyle bir yerdeydik yani. Ve aynı o karakteri benzer görüyorsunuz. Gençler görüyorsunuz. Şuradan şöyle şu açı daha iyiydi bence. Şöyle görüyorsunuz. Burası aynı ağız gibi ve her yerde yemek var. Yani yüzden Little Nightmare 1 gibi bir hani mekanda olacağız yani. Ama bu sefer gençler denizde değil ise şeyde olacağız yani. Çölde olacağız. Yani bence burada mantık yani çünkü mesela burada mesela hiç mesela yüzü olmayan karakterler yok. Sadece şey Little Nightmare 1'deki karakterler var. Ve gençler şöyle bir şey görüyoruz. Şurada burada bir ayna var. Ayna alakalı bir şey şöyle bulabilirsem. Şurada ve burada şöyle bir şey. Şunu gençler şöyle bir şey söylemek istiyorum. Şudur. Şöyle şu kısım. Gençler görüyorsunuz gençler. Bir de yanında bir tane kız şey var. Kız çocuğu var. Gençler yüzüsen bunlar yani bu ikili yani Little Nightmare bu ikili yani şey ikilisine benzemeyecek gençler. Little Nightmare 2'deki Six'ten Nunu'ya ben hiç benzemiyorum çünkü hemen hani trailer şunu görmüş bunun ikisi yani Six ile Nunu gibi değiller mesela. Şu. Ve gençler şunu da hani yanlışlıkla atlayacaktım. Görüyorsunuz gençler bu karakterde bir tane şey var. Yani şöyle bir eşya var. Bu ne oluyor? Yıldız tornavida mı? Ben doğru mu biliyorum ama yıldız tornavidaya benzer bir şey var. Ben de gençler onu şöyle bir şey yapacağız. Şurada vardı. Yani şurada, ha, şurada. Ben şöyle bir şey yapacağız gençler. Yani belki o hani o kız karakteri bence yani özel gücü böyle bir özel gücü olabilir yani böyle mesela böyle tek üstüne çarklı eşyalar var. Belki o kız karakterle böyle çark o elektrik çalışan şeyleri belki ayarlayacağızdır.
Tabi yani veba maskenin de bir gücü var gençler. Şurada bir bulamadım onu da. Şu onun şöyle görüyorsunuz gençler. Yani aynı Nunu gibi gençler görüyorsunuz. Hani ama tabi Nunu gençler televizyonlar aracılığıyla şey yapabiliyordu. Ama bu karakterimiz gençler görüyorsunuz. Aynalar içinden şey yapabiliyor herhalde. Aynalar alakalı bir içine girebiliyor. Gençler şuna bence hani ha, şöyle dur. Şöyle gençler, şurada mesela gençler şöyle gördüyseniz gençler mesela hiç bu ikisi mesela hiç Six'le Nunu'ya benzemiyor. Buradan mesela çok gözükebiliyor. Mesela Little Nightmares 2'de mesela yani Nunu mesela yani bildiğin yani sanki zorla şey yapar gibi yani televizyon içine şey yapmaya çalışıyordu. Six yani gel beraber diyordu falan. Ama burada mesela sanki bundan gençler görüyorsunuz şey gibi. Ve şunu söylemek istedim gençler. Şu şey hocam bebek var ya, şu gençler bebek bana şey çok hatırlattı ya. Little Nightmare 2'de bir tane şey vardı. Şey Little Nightmare 2'deki gençler okul bölümüyle alakalı bir tane şey vardı. Karikatür vardı. Yani karikatür yani şöyleydi, bir tane şey elinde lollipop olan bir tane çocuk vardı. Ben ama gençler ona çok benzettim bu karakteri, ne bileyim yani biraz şişman. Ama ona olmayabilir yani. Yani çünkü ama biraz benzemiyor, ne bileyim yani biraz toplu falan. Ama acaba hani yani ama yani bir kız bir karakterse bence yoksa ben yanlış bir şey teoride bulmuş olurum ama yani ben benziyor gibi. Ama tabii şey yani ama tabii olmayabilir çünkü ne bileyim yani bu çöl yani Little Nightmare iki yerinden belki çok çok uzakta bir yer olabilir. Ama ya da belki daha farklı bir yer olabilir. Ve gençler buraya tabii yüzden aynayla alakalı çok garip ve kötü bir şeyler olacağını söylüyor gösteriyor bence. Değil mi? Şurada iskelete benzer bir şey var. Ve şurada gençler mesela şurada mesela bu aynamız neredeyse şurada mıydı? Şurada bir yerlerde gençler aynamız, ha, şuradaki ayna görüyorsunuz. Biraz daha tam görüyorsunuz. Ama burada kırılmış. Ve tabii ki gençler iki arkadaşımız gençler görüyorsunuz gençler. Hani bir çöp yanı yerine çok benziyor. Ama acaba şunlar şey yatıkhane şeyim böyle hani ranza mı acaba şunlar, ne bileyim ranzaya biraz çok benziyor.
Evet, gençler şunu söylemek istiyorum. Şu karakter var gençler. Şu kız karakteri saçı ve gençler saçı çok şeye benziyor ya. Little Nightmares 2'deki hastane hani hastanede olan çocuklara yeni bir karikatür vardı. Yani bir fotoğraf vardı gençler ve orada şey saçı kızıl olan bir tane şey vardı. Hani kız vardı. Hani ona çok yani onun saçına biraz benziyor ve hani ama benim bildiğim gençler hani onlar teori vardı, şey diyordu yani Little Nightmare'de yani 20 yani 2'de 20 tane şey vardı. Oda vardı ve orada bir tane yatan bir şey vardı. Hasta. Ve o hasta şey diyorlardı yani bazı teorilerde o kızıl yani o kızıl saçlı hastane kız gibi bir teori vardı. Ama bence hani bu kızıl saçlar yani o kızı farklı bir teoriye şey yapabilir yani atabilir. Yani şey yine burada görüyorsunuz yani hiç yani 80 nur gibi değiller. Yani baksanıza yani hep anlaşıyorlar. İşte şöyle bir şeyler görüyorsunuz. Şu, böyle çarklı şeyler olacak. Bence bu güzelmiş yani, bana tatlı geldi. Şu da çok güzel geldi şu şemsiye olayı. Şemsiye olayı bana bayağı güzel güzel geldi. Tatlı ve güzel. Şöyle geçelim bakalım hiç. Yani evet. Görüyorsunuz gençler burada yine o ama acaba burası nasıl olacak acaba? Ve acaba şöyle olacak mı? Biliyorsunuz yani Little Nightmare'i 1 ve 2'de farklı biliyorsunuz yani mesela Little Nightmare geçen neydi mesela? Six'i yani karakterimizi mesela neydi mesela mesela son boss'umuz mesela neydi? Lady'ydi ve Lady neydi gençler? Six'in büyümüş haliydi. Little Nightmare 2'de de aynı. Ama mesela Nunu'nun büyümüş hali Tilman'de. Ama acaba gençler bunlar acaba nasıl olacak? Yani acaba hani yani aynı 1 ve 2 oyundaki gibi acaba olur mu gençler? Ama belki şeydir yani eğer şu karakter var gençler ben de demiştim yani o okuldaki lollipop olan çocuk olabilir. Yani belki bunun hali de olabilir ama pek benziyor gibi değil yani. Ne bileyim bu bayağı şişman. Yani bence olamaz yani. Evet gençler benim yani trailerle alakalı Şeyler bunlardı gençler. Video gençler hoşunuza inşallah gitmiştir. Çünkü mesela ben bu videoyu çekmek bayağı hani hoşuma gitti çünkü hani ben Little Nightmares hikayesiyle alakalı bayağı bir kafa yormuştum. Ama işte hani eğer daha çok trailer falan gelirse ayarlarım yani eğer trailer falan varsa diğer trailer kanalına bakarım. Çünkü benim baktığım bir tane trailer kanalı vardı. Ona bayağı bir şey izlemiş olmam lazım yani bu trailerle alakalı. Evet gençler, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın ve görüşürüz.